Bir dakika. Meddah. Hak dostum hak. Meddah kelime manası olarak bolca met eden manasına gelir. Meth deyince aklına Breaking Bad gelenler şöyle bir çekilsin kenara. Meth yani övgü dolu söz manasında. Ancak zamanla isim aynı kalsa da anlamı mukallit, hikayeci gibi anlamlara doğru kaymıştır. Meddahı diğer halk tiyatrosu türlerinden ayıran en temel yanı bir tek anlatıcı oyuncunun çeşitli taklitler ile koskoca bir anlatıyı tek başına gerçekleştirmesine dayalı oluştur. Bir sandalye üzerinde oturup hikayesini anlatan meddahların yanlarında yardımcı olarak pastav adındaki değneği ve makreme adındaki mendili bulunur. Meddah anlatısı sırasında bu aksesuarlardan destek alır ve taklitlerini canlandırmalarını bu vesileyle süsler. Ne gibi mi? Mesela elindeki değneği vurarak seyircinin dikkatini çekmek gibi. Ses efekti yapmak gibi. Peki makreme? Ses değişikliklerinde ağzının önüne germekten, karakter değişimlerinde o karaktere bürünmek gibi amaçlarda kullanılırdı. Aslında meddahın hayal gücüne bağlı olarak her şey olabilirdi bunlar.